Merhaba, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Adım Fatmanur, soyadım Utku, okul numaram 2017141055. İkinci öğretimim. Bu videomda size Gömülü Sistemler Dersi 5. ödevini anlatacağım. Konu kablolu haberleşme protokolleri. Ödevin tanımı. Kablolu haberleşme protokollerinin kapsamlı bir şekilde anlatılması ve uygulamalarla pekiştirilmesi hedeflenmekte. Malzemeler: 2 adet Arduino, 2 adet potansiyometre, 2 adet buton, servo motor, DC motor, 2 tane LED, jumper kablolar ve 2 tane breadboard'un. Amacımız kablolu haberleşme protokollerini anlamak ve uygulamayla pekiştirmek amaçlanmaktadır. Hangi durumlarda hangi kablolu iletişim protokolünü tercih etmek daha uygun olacağı anlatılmak istenmektedir. Seri iletişim nedir? Elektronik sistemler birbirleriyle haberleşmeye ihtiyaç duyan, birbirlerine bağlı devrelerden ve komponentlerden oluşmuştur. <clears throat> Bu devrelerin veri alışverişi yapabilmeleri için ortak bir iletişim protokolü paylaşmaları gerekir. Bu veri alışverişi gerçekleştirmek için yüzlerce iletişim protokolü tanımlanmıştır ve genel olarak her iki kategoriden birine ayrılabilir. Bunlar paralel iletişim ve seri iletişim olarak ikiye ayrılır. Seri haberleşme protokolleri. Seri haberleşme için geçerli, standartlaşmış bazı senkron ve asenkron protokoller vardır. Detaylı anlatımda ise bunlar UART, SPI ve I2C protokolüne ayrılır. Bunlar cihazların birbirleriyle veya bir ana kontrolcü ile haberleşmesini sağlar. Öncelikle senkron ve asenkron haberleşme hakkında bilgi verelim. Senkron haberleşme. Senkron haberleşme gerçekleştirilirken gönderilen veri biti ve alınan veri biti birbiriyle uyum içerisinde olmalıdır. İletişimi gerçekleştirecek olan aygıtlar eş zamanlı olarak çalışmak zorundadırlar. Yani alıcı ve verici aynı saat üzerinde olmalıdır. Aynı clock üzerinde. Asenkron haberleşme. Asenkron haberleşme yapmak için belirli bir clock'a ihtiyaç duyulmaz. Veri herhangi bir anda iletilebilir. Belirli standartlar kullanılarak gerçekleştirilir ve senkron haberleşmeye göre daha yavaş bir iletim olur. Burada da clock data, bunları görüyorsunuz şekillerde. Şimdi UART protokolümüzle başlayalım. UART protokolümüz nedir? UART, bilgisayar ve mikrokontroller ve mikrokontroller ve çevre birimler arasında haberleşmeyi sağlayan haberleşme protokolüdür.
Asenkron olarak çalıştığı için herhangi bir clock değerine ihtiyaç duymaz. USART ise hem senkron hem de asenkron olarak çalışabilir. UART'a göre daha gelişmiş bir protokoldür. Haberleşme mantıkları aynı şekilde çalışır. Ancak USART aynı zamanda senkron haberleşmeleri de gerçekleştirebilir. Yeni çıkan bir mikro işlemcinin datasheet'ine baktığımızda bu birimleri genelde USART birim olarak görüyoruz. Çünkü USART aynı zamanda UART'ı da kapsayan bir birim olarak tasarlanmıştır. UART-USART haberleşmesi nedir? UART haberleşmesi gerçekleştirirken ilk olarak veri taşıma hızının ayarlanması gerekir. Veri taşıma hızı çok çeşitli aralıklarda olabilir. Ancak piyasada yaygın olarak kullanılan veri taşıma hızları 4800, 9600, 57600, 115.200 <clears throat> ve mikro işlemciler çok fazla tercih edilmese de 921.600 de kullanılabilir. Bu veri taşıma hızları bizim <clears throat> verimizin saniyede ne kadarlık byte'ını taşıyacağımızı belirlememize yarar. <clears throat> Veri iletim için aşağıda görselde gibi bir yapı kullanılır. Görüyorsunuz. Yani haberleşme iletiş işlemimizin bir başlangıç bitinden sonra data bitleri ardından parity biti ve son olarak da bitiş biti gönderilerek sonlandırılır. Bu işlem sırasında data uzunluğu ve parity biti opsiyonel olarak değişiklik gösterebilir. <clears throat> Bu haberleşme tipini kullanabilmemiz için alıcı ve vericinin veri taşıma hızlarının aynı olması gerekiyor veya <clears throat> birbirine çok yakın değerlerde olması gerekiyor. Bunun sebebi ise aktarım sırasında oluşabilecek hataları minimuma indirmek. Hata payları tolere edilebilir seviyede olması takdirde bir sorun yaratmayacaktır. Yaklaşık olarak birbirlerine yakın bir seviyede olursa hatamız da ona göre daha az oranda olur. Yukarıdaki görselde gördüğümüz gibi haberleşme gerçekleşmesi için ilk önce verici tarafından 1 yani high seviyesinde bulunan iletişim hattı iletişimin başlaması için logi 0 yani low seviyesine çekilir. Bu bizim başlangıç bitimizi temsil eder. Ardından göndermek istediğimiz verileri başlangıç bitinin arkasına ekleriz. Eğer parity bitine sahipsek onu da ekledikten sonra son olarak iletişimi sonlandırmak için gerekli olan bitiş bitini high seviyesine çekerek iletişimin sonlandığını alıcıya bildiririz. Biz verici kısmında bu işlemleri yaparken alıcı da aynı şekilde işlem yapar ve sadece bizim gönderdiğimiz dataları kendi UART data register'ına yazar. Peki bu nasıl kullanılır? Onu anlatalım.
USART haberleşmesi yapabilmek için mikro işlemcimizdeki daha önceden tanımlanmış olan pinleri kullanırız. Bunun için ya USB TTL dönüştürücü ya da RS-232 modülünü kullanırız. Her iki modülde RX-TX pinleri mikro işlemcilerimizin RX-TX pinleri ile ters olacak şekilde bağlarız. Ters bağlantı yapıyoruz, yani şurada görüldüğü gibi RX, TX, RX, TX ters ve GND'ler yani topraklama birbirine bağlı bir şekilde. Şimdi isterseniz UART'ın yaptığım devresine dönelim. Burada bu örneğe. Bekliyoruz açılmasını. Evet, biraz yavaş açılıyor. <clears throat> Bekliyoruz. Şu an yoğunluk var sanırsam. Bekleyelim biraz daha. Şimdi devremizi görüyorsunuz. Devrede kullandıklarımla başlayayım önce. İki tane breadboard'um var. <clears throat> İki tane potansiyometrem var. Bu birinci potansiyometrem yönü belirliyor. İkinci potansiyometrem ise hızı belirliyor. Sonra 4 tane direncim var. 2 tane LED'im var. 2 tane butonum var. <clears throat> DC motorum var. Ve servo motorum var. 2 tane de Arduino kullandık. Ve çok sayıda jumper kablo. Öncelikle <clears throat> simülasyonu başlatalım. Servo motoru başlangıç yönüne geliyor. Onu bekliyoruz. Şimdi ileri butonuna bastığımda, bir dakika şöyle yakınlaştıralım. İleri butonuna bastığımda servo motorun hızını görüyorsunuz. İleri şekilde döndüğünü. Şimdi buradan yönünü ayarlayabiliriz. Bir dakika. Şöyle çevirdiğimde servo motorun aynı yönde değiştiğini göreceksiniz. Hızını ayarlayabiliriz. Buradan.
Ve ileri butonuna bastığımda sarı ledim yanıyor. Şimdi geri butonuma basıyorum. DC motorunda aynı hızla geriye doğru döndüğünü göreceksiniz. Ve şunun yönünü tekrar değiştirelim servo motorun. Onu da aynı şekilde döndüğünü ve mavi ledin yandığını göreceksiniz burada. Evet, bu şekilde. Kodlarıma bakalım. <clears throat> Kodlar da bu şekilde. Önce pinleri tanımladım. Şimdi <clears throat> kodlar bu şekilde. Bu seri monitördeki çıktımıza bakacağız şimdi. <clears throat> Bu F dediğimiz forward yönü belirtiyor. 733 dediği de hız. R right yani sağ yönünü belirtiyor. Benim oradaki döndürdüğüm yöne bağlı olarak isim değişiyor. R, F olarak. Şimdi mesela oradaki hızım ilk başlangıçta 733'tü. Şimdi 288 olmuş. Bu şekilde artış ve azalışı ben ayarlıyorum zaten burada. Burası bu şekilde. İkinci Arduino'mdaki kodlar da bu şekilde. Şimdi I2C protokolüne dönelim. I2C protokolü iki adet pin üzerinden iletişim kurmayı sağlayan bir yazılım protokolüdür. Philips firması tarafından oluşturulmuştur. Bir entegre ya da parça eğer içerisinde I2C sistemi var ise bu protokol ile kullanılabilir. Yani bir RAM entegresinde I2C yoksa bu protokol kullanılamaz. I2C protokolünde yönetici MCU'lara master, yönetilen diğer parçalar ise slave denir. I2C protokolünün olumlu yanları ve olumsuz yanları nelerdir? Bunlara bakalım. Olumlu yanları esnektir. Sistem içerisinde birçok slave ve master slave parça ekleyerek istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Adrese dayalı seçim yapar. Yani fazladan bir chip select pin'e ihtiyaç duymayız. Bağlantı sadedir. Birden fazla parçada kullansanız sadece iki hat üzerinden bağlantı kurulur. Hata tespit sistemi olarak ACK ve NACK bulunur. Böylece yapılan işlemin doğru olup olmadığı anlaşılır. Şimdi olumsuz yanlarına değinelim biraz da. Parça adresleri üretilirken tanımlandıkları için adres çakışması yaşanılabilir. Diğer paralel iletişim sistemlerine göre hızları sınırlıdır. Bazı durumlarda çok fazla pull-up direnci koymak PCB'lerde alan sıkıntısına yol açabilir. I2C protokolü kullanım amacı nedir?
I2C protokolü normalde çok fazla pin ayrılması gereken parçaların sadece 2 adet pin kullanarak sürülmesini amaçlar. I2C protokolünde sadece 2 pin ayrılarak aynı hat üzerinde birçok RAM, EEPROM, RTC ve benzeri parça bağlanıp kullanılabilir. Bu da fazladan pin ihtiyacını ortadan kaldırır. I2C protokolünde hat üzerine başka MCU'lar da bağlanabilir. Bunlar gerekli zamanlarda hem master hem de slave görevi alabilirler. Burada da görüyorsunuz master, slave'ler, bağlantılar. Yine aynı şekilde de görüldüğü gibi. Şimdi Tinkercad'deki I2C protokolünün örneğine dönelim. Öncelikle şuradan I2C ve açıyoruz. Bekliyoruz açılmasını ve açıldı. Burada da aynı şekilde iki breadboard'umuz var, iki butonumuz var, iki potansiyometremiz var, 4 tane direncimiz var, 2 tane ledimiz var. DC motorum, işte servo motor, 2 tane Arduino ve çok sayıda jumper kablolarım bulunmakta. Şimdi burada simülasyonu başlatalım. Şimdi yine aynı şekilde ileri yönüne bastığımda öncelikle şu servo motorun yerine gelmesini bekledik. Ve şimdi ileri <clears throat> butona bastığımda yine sarı ledim yanıyor ve ileri doğru DC motorundaki artışı gözlemliyoruz. Şimdi buradan yönünü değiştirelim. Bu da servo motoru etkileyecek zaten. Hızını değiştirelim. Verelim. Servo motorda aynı şekilde yine ileri basalım. DC motor artışını devam etti ve sarı ledim yandı. Şimdi geri ledine bastığımızda, geri butonuna bastığımızda ledlerimizdeki mavi led yanacak. Sarı sönecek şimdi. Mavi yandı. Ve geriye doğru DC motordaki hareketlenmeyi görüyoruz. Yine servo motorun yönünü buradan değiştirebiliriz. Bu şekilde o da aynı hızla geriye doğru dönüyor. Şimdi kod kısmına dönelim.
Bu. Şimdi birinci Arduino'ya başlayalım. Seri monitörüne geçelim. F yine forward değerlerim. Right zaten sağ yönüne döndürdüğüm şekliydi. L'de left sol yönü. Şimdi bakarsanız işte ilk başta L'deymiş. Sonra sağa döndürmüşüm yönünü. Sonra en son R'den L'ye dönmüş. Hızımız da 755'miş. Sonra da 322'ye inmiş. Bu şekilde artış azalış miktarını burada gösteriyoruz. Bu artış azalış hızını da potansiyometre ile ölçüyoruz. Burada birincisi yönü belirtiyor, ikincisi de hızını belirtiyordu. Şimdi ikinci Arduino'mun kodlarına bakalım. Burası da bu şekilde görüldüğü gibi. Şimdi SPI'ye dönelim. SPI protokolüne bakalım. SPI protokolü öncelikle çok yavaş. Zaten birazdan şeyde de anlayacaksınız, devremde de. SPI protokolü. Açılımı Serial Peripheral Interface'tir. Five Duplex olarak çalışır. Veri alıp gönderme eş zamanlı olur burada. İletişim master ve slave cihazlar arasında gerçekleşir. Master iletişimi kurmak istediği cihazı seçer ve o cihazla iletişime geçer. Bu seçme genellikle SPI donanım dahilinde olan SS pini ile yapılır. Master cihazda SS pini kullanılan kullanıcı tarafından belirlenir. Ancak kullanılan SS kullanılan cihaz slave'dır. Bu SPI'yi I2C'den ayıran özelliktir. Şimdi serial clock output from master. Öncelikle bunu tanımlayalım. Senkron seri haberleşmesi için kullanılır. Haberleşme için kare dalga oluşturulur. Yani SPI haberleşmesinde senkronu sağlayan saat bulundurur. Saat sinyali master cihaz tarafından üretilir. MOSI yani Master Output Slave Input. Master çıkış slave'ın giriş olduğu veri yolunu oluşturur. MISO Master Input Slave Output, Master giriş slave'ının çıkış olduğu veri yolunu oluşturur. SS dediğimiz Slave Select. Slave Select anlamına gelir. Master cihazın slave cihazlarını geçmesine yarar. Seçmesine yarar. Master'ın SS pinleri kontrol edecek slave cihaza göre seçilir ve kullanıcı tarafından belirlenir. Burada SP Master görüyorsunuz. Demin tanımladığımız işte serial clock, işte MOSI, MISO <clears throat> ve SS'i.
Bu şekilde bağlantıları. Veri iletimi 8 bit olarak gerçekleşir. <clears throat> GS pinini kullanarak slave seçimini yaptıktan sonra master cihazından göndermek istediğimiz veriyi MOSI pinini logic 0 ve logic 1 şeklinde binary olarak değiştirerek yazabilirsiniz. Her bir bit için clock pinini 0 veya 1 yapmanız yeterlidir. Aşağıdaki resimde daha net bir şekilde görünmektedir. Yine bu şuranın aynısı. İletişimin SPI ile gerçekleşeceğini belirtmek için SPI kütüphanesi mikro işlemciye yüklenmesi gerekir. Kodları yazarken hem master hem de slave cihazlar için ayrı ayrı kod yazılır. SPI iletişim için Arduino'da hazır bir kütüphane bulunmakta. Ancak bu kütüphane Arduino her zaman master konumda olacağını düşünerek hazırlanmıştır. Slave cihazda kod yazılırken SPI kütüphanesinin veri aktarımı için kullanılan register'larda gerekli değişimler yapılır. Bu register'lar Arduino için SPI Data Register. Bu register SPI'deki aktarılacak veriyi tutar. SPI Status Register. SPI Status Register. Bu register SPI durumunu belirtir. Bit kaydırmada aktarılacak veri olup olmadığını kontrol eder. Peki ya SPI Control Register nedir? SPI başlangıç ayarlarının yapıldığı register'dır. Master Slave ayarları burada yapılır. Şimdi Tinkercad uygulamamızdaki devremize dönelim. Devremizi açıyoruz. Biraz zaman alabiliyor açılması. Açıldı. Şimdi burada diğerlerine göre biraz farklı bir devre kullandım. Şimdi <clears throat> burada yine iki tane Arduino'm var. İşte iki tane breadboard'um var. İki tane potansiyometrem var. İki tane buton, dört tane direnç, iki tane LED, jumper kablolar ve DC motor ve servo motor kullandım. Şimdi simülasyonu başlatalım ve kod kısmımızı, bir dakika, simülasyonu başlatıyoruz ve servo motor eski haline dönüyor. Döndü. Şimdi şey monitörümüzü de açalım ki rahat görelim. Kodlarım bu şekilde.
İkinci Arduino değil, birinci Arduino'ya değer göndereceğiz şimdi. İleri butonuna bastığımda forward dönecek. Evet. Forward'in karşılığında ikinci Arduino'da ise forward'in eş değeri, yani F'yi ben ne olarak burada atamışım? Değeri olarak F 12 olarak görünüyor ve biz burada 12 değerini görmeliyiz. Onu bekliyoruz şimdi. SPI söylediğim gibi kablolu haberleşme protokolleri arasında en yavaş protokollerden biri. O yüzden bekleme süresi artıyor. Ayrıca bekleme süresi burada oluşturduğum delay süresine de bağlı olarak biraz uzamış oluyor. Şimdi buradaki 12 değerini görmeyi bekliyoruz. Ve 12 değeri geldiğinde DC motorumun da nasıl ileri yönlü döndüğünü göreceğiz. Böyle yakınlaştırayım ki daha rahat görelim. Bekliyoruz. 12 değerinin gelmesini bekliyoruz. Evet, 12 değerimiz geldi ve DC motor da dönmeye başladı ileri yönde. Şimdi birinci Arduino'muzu açalım. Buraya da şimdi geri butonuna bastığımız için B yazdıracak. Yani backward'ın B'si. Şimdi bastım ve görmeniz için şöyle yaklaştırayım ve B gönderdim. Şimdi bu B değerini ikinci Arduino'mda hangi değere atadıysam o yazacak. Yani 13 yazmasını bekliyoruz. 13 yazdırdığında da seri monitöre DC motorum geri yönde dönecek. Şimdi ileri yönde dönüyor ya, geri yönde dönecek. 13 yazmasını bekliyoruz. Evet. Bekliyoruz.
Evet, 13 yazdı ve dönüyor. DC motorumuz da bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hafta size anlatacağım protokoller bunlardı.